Bir gün sen de fark edeceksin. Aslında kimse senin kadar seni düşünmüyor. Hiç kimse senin yükünü taşıyamaz, senin savaşını senin yerine veremez. İnsanlar seni değil, kendi sıkıntılarını taşır. Bazen en yakınların bile seni tam olarak anlayamayabilir ve bu acı bir hakikattir. Ama aynı zamanda özgürlüğünün başlangıcıdır. Bu sözler sert gelebilir. Çünkü hayat sana başkalarının varlığıyla güvenmeyi öğretti. Her zaman bir kurtarıcıya inanman istendi. Biri olmazsa diğeri vardır diye düşündün. Oysa insan kendi omzuna yaslanmayı öğrenmediği sürece hiçbir omuz ona ait değildir. Stoacılar der ki, gerçek özgürlük başkalarının ilgisinden kurtulduğunda başlar. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır. Ancak her ruh kendi acısının sessizliğinde yaşar. Senin yaşadıkların çoğu zaman başkalarının planına sığmaz. Bu bir reddediş değil, doğanın tarafsız yasasıdır. Kabul etmedikçe huzuru bulamazsın. Çünkü huzuru hep dışarıda aradın. Dışarıdan gelecek ilgide, dışarıdan gelecek saygıda ve başkalarının beğenisinde. Oysa insan doğası sürekli bir eksiklik duygusuyla yaşar. Muhtaçtır. Bu muhtaçlığı gidermek için hep yedek kapılar arar. Ama o kapılar başkalarına değil, kendine açılmalıdır. Bir gün herkes kendi yoluna gittiğinde, duygusal ya da maddi hiçbir bağ seni sarsmamalıdır. Çünkü sarsılan, kendi merkezini başkalarına bırakandır. Marcus Aurelius şöyle yazar: Başkalarının ne düşündüğüyle meşgul olmak, kendi ruhunu kaybetmektir. Düşün bir an. Etrafındaki insanlar gerçekten seni düşünüyor olabilir mi? Gece başlarını yastığa koyduklarında akıllarından geçen senin sıkıntıların mı? Hayır. Herkes kendi fırtınasında ayakta kalmaya çalışır. Bu seni üzmesin. Yalnızlık ceza değil, bilincin saf halidir. İnsan bazen yalnız yürümek zorundadır. Çünkü o yürüyüş özgürlüğün bedelidir. İnsanlar çoğu zaman kendi öncelikleriyle hareket eder. Bu bir kusur değil, varoluşun dengesidir. Onlara kızma, sadece beklentini azalt, ilgisizliklerini kişisel alma, sen kendi yoluna dön. Belki de bugüne kadar hep bekledin, hayatın seni fark etmesini, seni parlatmasını, ait olduğunu düşündüğün kişiye dönüştürmesini. Ama hayat kimseyi bekleyerek büyütmez. Bu inanç, başkalarının sana olan inançsızlığıyla yıkıldı. Oysa gerçek güç, inancını kendine yönelttiğinde doğar.
Kendine inan, kim olduğunu, neleri başardığını, neleri başarabileceğini hatırla. Şimdi bir düşün. En karanlık günlerinde seni kim ayağa kaldırdı? Bir başkası mı? Hayır. Her defasında sen vardın ve hala varsın. En büyük acı beklentiden doğar. Yapacaktı, kalacaktı, sevecekti diye diye kendi yıkımını büyütürsün. Beklentilerin seni zincirleyen görünmez bağlardır. Epiktetos der ki, insanları değil, beklentilerini yönet. Kimseden bir şey bekleme. Beklentiler insanın en büyük kumarıdır. Gerçeğe sarıl ve hafifle. Kabul, ruhun dinginliğidir. Stoacılar, dünyaya kayıtsızlığı değil, dünya karşısında sükuneti savunur. Bu, umursamamak değil, dengede kalmaktır. Beklememek değil, özgür olmaktır. Bugünden itibaren kendine şu sözü ver ve yorumlara yaz. Artık kendim için hiçbir beklentiye girmiyorum. Hayatım benim ellerimde. Bu söz zihnine verilen bir emirdir. Yazmak, ruhun kendine attığı bir imzadır. Unutma, kimsenin onayına ihtiyacın yok. Hiç kimsenin değerine muhtaç değilsin. İnsanlar senin ihtiyaçlarını sezebilir. Bu ihtiyaç yalnızca maddi değildir. Bazen bir bakış, bir onay, bir dokunuş arayışıdır. Ama değer dışarıdan değil, içeriden doğar. Ve sen kendi değerini bilmekle yükümlüsün. Kimseye kanıt borcun yok. Sessizce var ol ve varlığını kendi huzurunla teyit et. Şimdi öğrendiğin en büyük yanılgıyı birlikte yıkalım. Bir kurtarıcı gelecek. Hayır, hiç kimse seni kurtaramaz. Çünkü insanı özgürleştiren dışarıdan gelen el değil, içeriden yükselen iradedir. En büyük kurtarıcın aynadadır. Yalnızca oraya dön ve kendine bak. O yüz hem yaralarını hem direnişini taşır. O yüzden ondan utanma. Onunla gurur duy. Bu zamana kadar başardıkların ve bundan sonra başaracakların hepsi senin elindedir. Senin görevin kendi hikayeni yazmaktır. Başkalarının satırlarında yer bulmaya çalışmak değil. Stoacı olmak istiyorsan şunu unutma. Stoacı alkış beklemez. Kendi huzuru en büyük ödülüdür. Bir kurtarıcı bekleme artık. Ne sevgili, ne dost, ne aile, herkes kendi hikayesindedir. Senin görevin kendi yolunu yürümektir. Kısa bir hatırlatma. Eğer bu sözler sende bir yankı uyandırdıysa, şimdi bir beğeni bırak ve içindeki sessiz güce inan. Çünkü biliyorsun, hayat boyunca sana bir yalan söylendi. Bir gün biri gelecek ve her şeyi değiştirecek.
O gün geldi ama o kişi sensin. Bugün kendine en çok değer vereceğin gün. Bugün zincirlerini kırdığın gün. Hiç kimse seni düşünüyor olmayabilir ama sen kendin için düşünüyorsun ve bu yeterlidir. Gerçeği reddetme, kabul et ve yoluna devam et. Daha fazla stoacıöğreti için abone olmayı unutma.